Yani hem iyi hem kötü.
Hayda.
Bence güzel. Evet bak.
Sonunda ödül var mı?
Vallahi tabii ki var.
Tamam abi. Evet anlat, dinliyorum abi. Ne, ne yapalım ne yapalım?
beş dakika yapabiliriz istersen.
Oldu. Arkadaşlar. Çok soğuk. Arkadaşlar şunu yiyelim. Arkadaşlar çok kötü çikim var gerçekten.
Na- bir dakika, ne demem gerekiyor? Tamam, style deyip dönüştüreceğim. Oo, balık style'a.
Abi suyun altında yüzebiliyorum abi. Nefes al.
Arkadaşlar işe yaradı.
Abi suyun altında nefes almadan yüzebiliyorum.
Evet evet ama Efe kendini göremiyor musun şu an?
Hayır.
Aha arkadaşlar şuna bakın ya, bildiğim balık oldu. Efe gel bakayım şuraya. Gel bir yanıma.
Geleyim abi.
Aa, ne yapıyorsun lan? Allah elime battı. Lan nasıl bir balık bu? Diken balığına dönüştürmüşüz. Efe bir kendine bak istersen bir dakika.
Heh.
Hop şunu şöyle. Gel bakayım. Bir bak kendine.
Aaaa!
<laughs> Dur dur sakin ol.